Ertuğrul Özkök'le Günün Yorumu.
Lerin bugün getirdiği baskı, zulüm ve kandı.
İyi günler. Bugün 1 Mayıs ve dinlediğiniz şarkı rahmetli Cem Karaca'nın Dervişan'la birlikte söylediği ünlü 1 Mayıs şarkısı. Ben küçükken 1 Mayıs Türkiye'de bahar bayramı olarak kutlanırdı. Çok severdik biz o bahar bayramını ama o bayramın arkasında dünyada çalışan insanların günde 8 saatlik çalışma hakkı elde etmek için verdikleri kanlı bir mücadelenin eserlerinin bulunduğunu daha sonraki yıllarda öğrendik. Türkiye uzun yıllar bu bayramı emekçi bayramı olarak kutlamayı reddetti. 1970'li yıllardan sonra bu kabul edildi ama Türkiye'de de kolay olmadı bu. 1 Mayıs 1977 günü Taksim Meydanı'nda çok sayıda insanımızın katledildiği günlere sahne olduk ama sonunda Türkiye'de dünyanın öteki ülkeleri gibi bunu bir emekçi ve dayanışma günü olarak kutlamayı başardı. Ne yazık ki bugün geldiğimiz noktada şu siyasetin kutuplaştırılması sonucunda artık birbirine düşman edilmiş insanlar ülkesi haline geldik ve bu güzel bayramı yine birlikte el ele, kol kola kutlayacak bir duygu beraberliğinden uzağız. Umarım Türkiye bu kutuplaşmadan kurtulur ve bir gün bu ülkede bu bayramı hem emekçi ve çalışanlar için hem de baharın gelişini kutlamak için hep birlikte kutlarız.
Ertuğrul Özkök'le Günün Yorumu.